الحمد لله الذي جمعنا من بعد فرقة وشتات. سيد الرئيس، فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان، هذا هو الشعب السوداني، هذا هو شباب السودان، ها هم ينتظرونك. قد كانوا يرون من على البعد ويسمعون، يرون أنكم قد نهضتم لهذه الأمة ووقفتم في وجه أعدائها. رأوكم وقد كسرتم القيد والحصار عن غزة، رأوكم وأنتم تنتصرون للقدس، وأنتم تقفون في وجه الطغاة في كل الأرض وتقولون لا وألف لا. كنا نحسب أننا هنا لوحدنا، لم نكن نجد رجع الصدى مما كنا نقول، ولكننا وجدنا صدانا في تركيا، وجدنا صدى قيادتنا هنا، عمر البشير رأيناه هناك، أردوغان في تركيا. هذا هو الصف المرصوص. اليوم يغتاظ كل من لا يريد أردوغان بذلك التاريخ والرجع البعيد. لا تحزن، إن الله معنا وأنتم معنا هنا، نحن صف واحد بهذه المعاني التي قمنا عليها والتي جاهد فيها إخواننا إلى أن لقوا الله سبحانه وتعالى. هذه البلاد، هذا الشعب وهؤلاء الشباب قدموا عشرات الألوف من الشهداء في العشر سنوات الأولى من عمر الإنقاذ. هذا شباب قد تربى على الجهاد ولا يهمهم أبدا ماذا تقول الدنيا. هذا شباب تربى على الجهاد ولا يهمه أبدا ماذا تقول الدنيا. هذا شباب قد انطلق لا يلوي على شيء. كانوا يقولون ولا زالوا يرددون إن سفينة الإنقاذ.
Uzun yıllardır Sudanlı kardeşlerimizi sıkıntıya sokan, adeta hayatlarını kabusa çeviren haksız yaptırımların kaldırılmasıyla bu kalkınma hanesinin daha da hızlanacağına inanıyorum. Henüz kalkmış değil ama kalkması lazım. Bu ne zulümdür? Böyle bir yaptırımlar zinciri olabilir mi? Ama emperyalist güçler bunu hep yaptılar, hala yapmaya devam ediyorlar. Ve zannediyorlar ki bizim elimizdeki bu güç, bu imkan daimidir. Hayır, daimi değil. İnanıyorum ki haklı olan güçlüdür ve güçlü olmaya devam edecek.
Çünkü bu ambargolardan dolayı Sudanlı kardeşlerim çok acı çekti, çok sıkıntı çekti. Uygulanan haksız yaptırımlar Sudan'ın bugününden ve istikbalinden seneler çaldı. Ama biz şunu biliyoruz. Zulm ile abad olunmaz. Şunu da biliyoruz. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Biz gençler şunu bilmenizi isterim. Biz hep dik durduk. Şunu bilmenizi isterim. Biz Allah'ın huzurunda rükuda ve secdede eğilmekten başka hiçbir beşeri gücün önünde eğilmedik. Biz Türkiye olarak her fırsatta bu yaptırımları doğru bulmadığımızı, tasvip etmediğimizi ifade ettik, ediyoruz. Sudan halkını cezalandıran, yıllarca Sudan'ın kalkınmasına, gelişmesine engel olan yaptırımların artık hiçbir makul gerekçesi kalmamıştır. Biz Sudan'ın zor günlerinde de kardeşlerimizin daima yanında olduk. Yine olacağız. Resmi kurumlarımızda, sivil toplum kuruluşlarımızda tehditlere, baskılara, şantajlara boyun eğmeden imkanlarımızı Sudan halkı için seferber ettik. Birilerinin keyfi için kardeşlik hukukumuzun zedelenmesine asla müsaade etmedik. Çünkü biz Peygamber Efendimizin şu emirlerini kendimize daima baş tacı ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ne buyuruyor? Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ne buyuruyor? Müslüman, Müslümana zulmetmez. Ne buyuruyor? Müslüman, Müslümanın başına gelen musibette onu terk etmez. Onu zalimin zulmünde bırakmaz.
Ne buyuruyor? Müslüman din kardeşine yardımda bulundukça Allah da ona yardımda bulunur. Evet, dün olduğu gibi bugün de yarın da Sudan halkının yanında olmayı sürdüreceğiz. Aziz kardeşim Ömer el-Beşir'in sağduyulu liderliği altında Sudanlı kardeşlerimin sabır ve dayanışmasıyla, unutmayın, sabır çok büyük bir zenginliktir. Men sabera zafer. Sudan'ın hem bölgesinde hem de uluslararası alanda hak ettiği konuma geleceğine ben inanıyorum. Kardeşlerim, Müslümanlar olarak son yıllarda büyük bir türbülansın içinden geçtiğimizi görüyoruz. Suriye'den Irak'a, Libya'dan Mısır'a, Yemen'den Körfez bölgesine kadar birçok ülke sancılı ve sıkıntılı günler yaşıyor. Asırlar boyunca ilim, irfan ve hikmet merkezi olan şehirlerimiz maalesef bugün ancak çatışmalarla gündeme geliyor. İslam medeniyetinin asırlık kütüphaneleri, eşsiz eserleri, mimari harikası camileri ya terör örgütleri ya da devlet terörü uygulayan rejimler tarafından tek tek yok ediliyor. Şimdi İsrail devlet terörü uygulamıyor ve onunla beraber hareket edenler devlet terörü uygulamıyor. 29 yaşındaki Down sendromlu Muhammed'i kalkıp da duvara yaslayarak onu taciz edenler devlet terörü uygulamıyor. 15 yaşındaki Cüneydi'yi gözlerini bağlayarak adeta kuşatan 20 kadar İsrail askeri devlet terörü uygulamıyor. Bunları söylediğimiz zaman haksızlık mı yapıyoruz? Bunu acaba biz görüyoruz da Batı dünyası bunları görmüyor mu? Görüyorlarsa niçin sessiz kalıyorlar? Biz şuna inanıyoruz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır.
Geçtiğimiz asırda olduğu gibi İslam dünyası bir kez daha bölünmek, parçalanmak, kolay yutulur lokmalara ayrılmak isteniyor. Mezhep farklılıkları körüklenerek, etnik ayrılıklar derinleştirilerek Afrika'nın bazı ülkelerinde olduğu gibi yüzyıllardır aynı toprağı paylaşan insanlar birbirlerine düşürülerek son derece kirli, son derece kanlı bir senaryo uygulamaya konuluyor. Sudan'ı bölmediler.